Sen de gafletinden razı olma. Bak bu gidişat gidişat değil. Bir manevi zevk tahsili için derdin olsun. Mesnevi bu manevi zevk derdi olan adama şifa, gafletinden razı olan adama bela getirir. Mesnevi bunu anlatır. Neden? Mesnevi Kuran tefsiridir. Kuran da bunu anlatır. Hüdenlilmuttakin. Derdi Allah olan adamlara hidayettir Kuran. Oradaki müttakinin manası odur. Hüdenlilmuttakin. Ben gerçekten doğru yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Onun muradına uygun olacak mı, olmayacak? Bu maddi sahayı ben bu imtihanda bu örtülmüş olan, nice küfür perdeleriyle kapatmış olunan bu şeyde Allah'ın varidatına mazhar olamadan mı yaşayacağım? Hakikati manayı tahsil edemeden mi gideceğim? Maddenin en güzel şekilde her sahasını öğrendim. Madem ki madde bu mananın üzerine giydirilmiş, yoğunlaşmış bir elbise, kıyafetten ibarettir. Ben bunun tadını almadan mı bu dünyadan gideceğim diye dertli olan adama müttaki derler. Derdi Allah zevki olan adama müttaki derler. Böyle adama Kuran şifa verir. Kuran rahmettir. Aleyhissalatü vesselam rahmetellil alemindir. Hangi kabiliyette olursa olsun. İster bir gramlık olsun, ister yüz gramlık olsun. Hepsine rahmettir Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsine şifa verir Kuran. Ama illa bu dertte olacak. Olmadı, zarar üstüne zarar edecek. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. Çünkü ne kadar keşfederse keşfetsin, hala maddenin kesafetinde, ki bunun alameti nedir? Benliğinde kalmıştır. Ben dediği şey maddedir. Ben dediği şey maddedir. Maddi perspektifi gösterir. Asla manaya sirayet edememiştir. Serapa mana olan Kur'an'dan nasıl istifade edecek? Ona balçık olacaktır, zehir olacaktır. Derdi Allah olana isterse bir ayet bilsin, isterse fazla ilmi olmasın, çok çok okumasın. İstikamet üzere giden, işte bizim koca karı dediğimiz, bizim ümmi kadın dediğimiz, ana dediğimiz, baba dediğimiz kişilerin imanının tadını, aldıkları tada biz yaklaşamayışımızın sebebi budur. Onların dertleri Allah olmuştur da Allah onlara bir hususi bir ilim vermiştir. Ödleri patlar. Biz kitabını uydurur yeriz. O yüzden de bize bir şey faydası olmaz. Kıvranırız.